Korkuyorlar, korkacaklar.
Benden önceki konuşmacıların hepsi çok güzel konuşmalar yaptı. Bunların üzerine ben ne söyleyebilirim bilmiyorum. Ben önce hepinize burada olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Uzaktan gelen dostlarıma özellikle çok teşekkür ediyorum. Söze değerli Gölyakalılar diye başlamak istiyorum. Önümüzde çok önemli bir yerel seçim var. Hem Gölyaka için hem de Türkiye için kader belirleyici bir seçim. Ve bu seçimin kaderini belirleyecek olan sizlersiniz. Sizin atacağınız bir tek oy Gölyaka'nın geleceğini, kaderini belirleyecek. Hepimiz biliyoruz ki Gölyaka çok az iş, ilçeye nasip olacak bir konuma sahip. Türkiye'nin en büyük iki metropol kenti İstanbul ve Ankara'nın tam ortasında. Yemyeşil bir coğrafyada, bir diğer yandan Gölyaka bölgenin en ihmal edilmiş bir ilçesi. Bunu hepimiz görüyoruz. Mesela resmi verilere göre ülkemizde dokuz yüz yetmiş üç ilçe arasında gelişmişlik sıralamasında Gölyaka altı yüz yedinci sırada. Seçim çalışmalarımızda bu ihmal edilmişliği sizlerden hep dinledik. Gerçekten çok haklısınız. Türkiye'de çok az bölgede bulunan doğa harikası yerlerimiz var. Turizmin her çeşidine önemli potansiyele sahibiz. Ama ne yazık ki bunlar yeterince değerlendirilememiş. Tabiri caizse tencere var, yağ var, soğan var ama bir türlü yemek pişmiyor, olamıyor. Değerli Gölyakalılar, turizm turist demek, istihdam demek, ekonomi demek, kazanç demek. Ama bu anlamda yapılan bir çalışma yok. Göreceksiniz biz bunların hepsinin en kısa zamanda temellerini atacak Gölyaka ismini tüm ülkeye duyuracağız. Değerli Gölyakalılar, topraklarımız tarım, tarım ekonomisi açısından çok zengin bir bölge. Tarım, hayvancılık başta olmak üzere bu potansiyel varlıklarımız da değerlendirilmemiş. Topraklarımızın analizi, çiftçilerimizin geliştirilmesi, tohum malzemelerinin kalitesi, teknolojinin kullanılamaması, tarımdan yeterli verimin alınmasını hep engellemiş. Dolayısıyla yetiştirilen ürünün hakkı verilememiş. Tüm bunlar neden olmamış biliyor musunuz? Çünkü Gölyaka iyi yönetilememiş. Doğru planlanma yapılmamış. Doğru proje ortaya konulamamış.
Değerli Gölyakalılar, bunların olabilmesi liyakatli vizyon sahibi olmak gerekiyor. Elimizdeki değerli potansiyelleri doğru kanalize etmek gerekiyor. İşte bu seçim buna karar verme seçimidir. Biz birikimimiz, projelerimiz, kararlılığımız ve büyük şehirlerimizin desteğiyle göreve hazırız. Gölyaka'nın doğru gelişmesi, kalkınması için tüm planlarımızı yaptık. Ben Cumhuriyet Halk Partisi Gölyaka Belediye Başkan adayı olarak hazırım. Gölyaka'yı iyi yönetmeye talibim. Gelin hep birlikte Gölyaka'yı hak ettiği yere taşıyalım. Çoktan gelmesi gereken noktaya gelin bu dönem el ele biz getirelim. Değerli Gölyakalılar, söylenecek daha çok şey var fakat süremiz kısıtlı. Bu yüzden her şey Gölyaka için, her şey çok güzel olacak. İşimiz gücümüz Gölyaka diyor. Hepinize saygılar sunuyorum.
Şimdi ise değerli Gölyakalılar, Gölyaka halkını Cumhuriyet Halk Partisi belediyeciliğiyle buluşturacak o